Herkese merhaba arkadaşlar. Dizilerle ilgili gelişmeler ve analizlerimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşınızda olmaya devam ediyoruz. üç kuruşta bizleri neler bekliyor? E, Nezih'i bekleyen büyük tehlike ne? Ve dizi için tekrar final iddiaları gündeme geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? E, ve bomba bir ismin katılacağı gündeme geldi yine. E, bunlardan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar İrfan'la başlamak istiyorum. İrfan karakterinin e, müthiş bir oyunculuğu var. Diren Polatoğulları. E, şimdi İrfan e, kaçıyor. Kartal ve Efe İrfan'a çok çok yaklaşıyor artık. Hatta Kartal e, babası Oktay'ı e, İrfan konusunda sıkıştırıyor. Daha önce Şahin'in e, bir ters köşe yapacağını söylemiştik Kartal'a ve Şahin'in aslında Nezih'e de bir ters köşesi olabilir bir sonraki bölümlerde. Çünkü adamın mimiklerinden belli ve bir koltuk sevdası var gibi gözüküyor aslında. Yani Şahin'in sadece Kartal değil Nezih'i de takip ettiğini ve onun ona ters köşe yapacağını söyleyebiliriz. Burada da Nezih'i bekleyen büyük tehlike diyebiliriz buna. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. E, yine hafta içi arkadaşlar bir takım site, sitelerde, haber sitelerinde dizi için iddialar ortaya atıldı. Yani final iddiaları. Hatırlıyorsunuz bir grup e, şikayet etmişti RTÜK'e romanları aşağıladığı gerekçesiyle. Arkadaşlar dizinin senaryosu çok hızlı ilerliyor. Tabii final yapar mı hemen e, bilinmez ama bir sezon o, olacağı kesin yani. Bunu daha önce açıklamışlardı. Yani henüz şu an şu bölümde final olur diyemeyiz. Gelelim arkadaşlar başta belirttiğimiz bomba isme. Yani Aras Bulut İynemli arkadaşlar. Ee, Aras Bulut İynemli üç kuruşa katılacak mı? Daha öncesinde oyuncu açıklamalarda bulunmuştu. Yani bir projede oynayacağını söylemişti. Mustafa Kemal Atatürk projesine hazırlandığını ve bunu da seve seve yapacağını söylemişti. Bunu hatırlıyoruz. Şimdi pazartesi günleri e, dizinin reytingi ortada. Yani Çukur hayranları aslında tam istediğini bulamamış gibi. Yani reytingleri canlandırmak adına belki bir büyük bir oyuncu hamlesi olabilir dedik biz. E, tabii Aras Bulut İynemli söylentileri tekrar ortaya çıkınca e, biz de konuk oyuncu olarak katılacağını söyleyebiliriz. Yani bu şekilde düşünüyoruz. E, sizin de düşünceleriniz önemli. Aras Bulut İynemli sizce yakışır mı diziye? E, bu tarz projelerde hep aynı oyuncuların e, gözükmesinden şikayetçi kitle var. Keza Ercan Kesal'ın mesela e, gözükmesi, e, işte Şesu karakterinin mesela. Ya daha önce de içeride ve Çukur'da rol almış isimler. Ben Aras Bulut İynemli'nin gerçekten usta bir oyuncu olarak, yani konuk bir oyuncu olarak birkaç bölümlüğüne reytingleri toparlayacağını düşünüyorum. Ha, kesin katılacağına ilişkin bir açıklama yok. İddia, yine bir iddia ortaya atıldı. Oyuncudan da henüz açıklama gelmedi. Hatta ve hatta arkadaşlar oyuncunun karakteriyle ilgili de yorumlar yapıldı. Tabii bunu ben kendim söylemiyorum ama bazı YouTube kanallarında ya da işte haber sitelerinde Azat e, karakteriyle diziye katılacağı söyleniyor. E, ben sadece şu yorumu yapabilirim bu konuda. Aras Bulut İynemli'nin bir düşman olarak diziye katılacağını söyleyebilirim. Yani kime düşman olabilir? E, Kartal'ın eski sorun yaşadığı bir kişi olabilir. E, ya da gerçekten çok büyük bir genç bir mafya babası da olabilir. Aras Bulut İynemli'nin bu şekilde konuk oyuncu olarak katılacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da yine bir analizimiz olacak. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.